Efendimiz Hazretlerinin aleyhissalatü vesselam bir hadisi Allah hakkını, cenneti ve cehennemi bize anlatıyor. Ve o hal karşısında kulun nasıl hareket etmesi gerektiğini öğretiyor. Şimdi sahabe-i güzide efendilerimiz diyorlar ki, Efendimiz Hazretleri bir mevzuyu anlattığında o kadar onun içine girerdi ki, mesela ahir zaman hadisatından bahsediyor. Deccal'ın çıkmasından bahsediyor. Sahabe diyor ki bize öyle geliyordu ki sanki Medine'nin hurmalıklarının arkasından şimdi hücum edecek. Meseleyi bütün taravettarlığıyla, bütün renkliliğiyle, bütün canlılığıyla takdim ediyor. Ve o takdim karşısında ashab yapılması gereken en ciddi karşılığı veriyor. Ya tabii şimdi hadis-i şerif var, işlenen günahlar kalbi karartır. Yani ahir zamanda yaşıyoruz. Önümüz günah, arkamız günah, sağımız günah, sonumuz günah, günah. Kokladığımız parfüm bize günah işletiyor. Duyduğumuz ses günah işletiyor. Gördüğümüz manzara günah işletiyor. Bizi bize bırakmıyorlar ki on saniyede bir ayrı bir mesajla zihinler ve kalp dağıtılıyor. Ve hakikaten yani büyük zatların tabiriyle duvarda çatlak oluşturan, duvardan ses getiren, taşı çatlatan hakikatler bizim alemimizde çok az etki oluşturuyor. Halbuki Efendimiz Hazretleri sahabe efendilerimize Rahman suresini okuyor. Rahman suresini okuyor. Sahabe müthiş etkileniyor. Yüzlerinin rengi değişiyor. Ama Efendimiz ona tebrik ederim sizi demiyor. Diyor ki ben bunu, ben bunu cinlere okudum. üç dört tanesi öldü. kırk elli tanesi diyelim ki bayıldı. Siz diyor niye yeterince şey yapmıyorsunuz? Meseleye ciddiyetle yaklaşmıyorsunuz. Yani Allah hakkı o kadar büyük bir hak ki ne yaparsan yap karşılığını vermezsin, veremezsin. Şimdi başta mukaddeme bunu anlatacak. Allah'ın yeryüzünü dolaşan melekleri var. Bunlar zikir meclislerini araştırırlar. Nerede Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber deniliyor. La ilahe illallah söyleniyor. Bir iğne ustasız olmaz, bir resim ressamsız olmaz, bir harf katipsiz olmaz hakikati terennüm ediliyor.
Bunu araştırıyorlar. Çünkü hakikat manasında o melekler hadisatın hakikatini araştırıyor. Allah'la irtibatlı olan değerlidir. Onu arıyor. Allah onu onlara zevkli ve güzel gösteriyor. Allah'ı zikreden bir topluluk bulduklarında birbirlerine فَاِذَا وَجَدُوا قَوْمًا يَذْكُرُونَ اللّٰهِ تَنَادَوْا هَلُمُّوا اِلَى حَاجَتِكُمْ. Birbirlerine koşun koşun aradıklarınız burada diye sesleniyorlar. Bunun üzerine melekler zikredenleri dünya semasına kadar kanatlarıyla kuşatırlar. Bakın Sahih-i Buhari hadisi. Allah'ın adının anıldığı meclisi bir melek bulur, melekler bulur, öbürlerine koşun koşun aradıklarınız burada der. Ta semaya kadar kanatlarıyla orayı kuşatırlar. İster camide bir sohbet olsun, ister evde bir sohbet olsun, ister ana, baba, dede torunlarına, etrafındaki arkadaşlarına bu yüksek hakikati anlatıyor olsun. Bazen bir menkıbe, sahabeden bir hatıra, evliyadan bir hatıra aynı manayı açar. Şimdi bakın melekler üst üste üst üste üst üste yığıldılar. Dünya semasına kadar kanatlarıyla kuşatırlar. Bunu görmesem de görüyormuş gibi iman etmem mümin olmamın gereğidir. Muhammed Mustafa söylüyor aleyhissalatü vesselam ve o yalan söylemez. Ayşe anamız böyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Cebrail ile görüşüyor. Böyle heyecanlanıyor. Ya Resulullah diyor. Ne güzel, ne güzel gözleriniz var, bizim görmediklerimizi görüyorsunuz. Hazreti Cebrail'i biz görmüyoruz, Efendimiz görüyor. Görüyorsunuz ve bize anlatıyorsunuz. Görüyor ve bize anlatıyor. Kıyamet kopuncaya kadar yaşanan bir olayı anlatıyor. İki kişi geldiler, üç kişi geldiler. Kur'an'dan bir manayı, hadisten bir manayı, marifetullah'tan bir manayı birbirleriyle paylaştılar. Melekler otomatik etraflarını kuşattı ta semaya kadar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki, Allahu Teala kulların hallerini meleklerden daha iyi bildiği halde, bizim itikadımız nedir? Allah her şeyi bilir. Yani bir zikir meclisini, bir marifet sofrasını, marifet sofrasını, Kur'an sofrasını, Maidetül Kur'an, Kur'an sofrasını, o sofrada kimlerin bulunduğunu Hazreti Allah bilmez mi?
Ama ona rağmen meleklerine soruyor. Allahu Teala kulların hallerini meleklerden daha iyi bildiği halde onlara kullarım ne söylüyor buyurur. Melekler seni tenzih ediyorlar. Subhanallah. Tekbir getirip yüceltiyorlar. Allahu Ekber. Seni hamd edip övüyorlar. Elhamdülillah derler. Şimdi Cenab-ı Hak onlara soruyor. Gale feyeseluhum rabbuhum ve huve alem bihim ma yekulu ibadi. Bilmesine rağmen Allah sorar, kullarım ne diyor? Melekler diyorlar ki gale yegulun, şöyle diyorlar. Bakın bu mananın içinde Hazreti Allah Hazreti Adem'i yaratınca itiraz eden meleklere bir cevap her an yaşatılıyor olur mu? Hazreti Allah'a Hazreti Allah'a şahitlik yapmış olur mu Allah'ı zikreden, Allah'ı tesbih eden, Allah'ı tehlil eden? Meleklere subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim dedirten Allah'ım senin bize bildirdiğinden başkasını bilmeyiz. Seni tesbih ederiz. Hakikati her Allah denilen yerde, La ilahe illallah Muhammed Resulullah denilen yerde bir kere daha Allah'a şahitlik olarak tecelli etmiş olabilir mi? Melekler derler yüsebbihuneke, Allah'ım seni tesbih ediyorlar. Ve yukebbirunek, Allahu Ekber diyorlar. Allah en büyük. Ve yescudunek ve yumeccidunek. Hamd ediyorlar, tehlil ediyorlar. Hazreti Allah dev bir soru soruyor. Gale feyekul hel ra'avni. Hazreti Allah diyor ki onlar beni gördüler mi? Değerli dostlar, ağabeyler, ablalar, kardeşler. İşin püf noktası, Allah'ı Celle Celaluhu görse idik, Allah'ı görse idik, görür gibi iman etse idik, İlmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin derecesine imanımız hakkal yakin derecesine çıksaydı, ortadaki tablo ne olurdu? Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam, Hazreti İbrahim aleyhisselam, Hazreti Nuh aleyhisselam, Hazreti İsa aleyhisselam, Musa aleyhisselam, Davud aleyhisselam, Zekeriya aleyhisselam, Cercis aleyhisselam, Peygamberan-ı Zişan efendilerimiz, Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Ömerül Faruk, Osman-ı Zinnureyn, Ali-i Murtaza radıyallahu anhum efendilerimiz, Abdülkadir Geylani, İmam-ı Rabbani, Şah-ı Nakşibendi, Mevlana Celaleddin Rumi, Mevlana Halid, Mevlana Halid Bağdadi, Mevlana, Mevlana Cami, Hacı Bayram, Hacı Bektaş, Bediüzzaman Said Nursi, Hüsrev Efendi, Gönenli Mehmet Efendi, Mehmet Zahid Kotku Efendi. Şimdi Mehmet Akif Allah'ı bilmede, iman etmede değer ve derece kazananları gördüğümüzde karşımıza şu çıkar. Yerinde duramayan bir aşk, yerinde duramayan bir heyecan, gecesi teheccüdsüz, hiçbir gecesi teheccüdsüz olmayan kahramanlar. Tavus-u Yemeni gibi gece gündüz bin rekat namaz kılanlar. Zeynel Abidin Seccat gibi gece gündüz bin rekat namaz kılanlar. İmam-ı Azam gibi kırk yıl yatsı abdestiyle sabah namazı kılanlar. Ömrünün her gününe en az on sayfa eser, on binlerce talebe sığdıranlar. Kuyuda, kuyunun içerisinde, kuyunun içerisinde kırk cilde yakın Mebsut Hanefi fıkhını, dört mezhebin fıkhını mebsut yazdıran İmam Serahsiler. Yüz binden fazla talebeyi dünyanın her yerine gönderen Hoca Ahmet Yeseviler. Atını nehre sürüp Allah'ım bu bihar, bu karanlık bihar karşıma çıkmasaydı senin adını dünyanın yedi bucağına götürecektim diyen Tarık bin Ziyadlar. Ya bu şehir beni alır ya ben şehri alırım diyen fatihler. İbadet iştiyakıyla ilme çalışan devler, Fahrettin Raziler, ömrünün iki gecesi hariç her günü ilimle dolmuş allameler. Yani yatarak cennete gidilmiyor. Yatarak cennete gidilmiyor. Yatarak mesafeler aşılmıyor. Yatarak rıza ilahi kazanılmıyor. Bir hak dostu demiş, bir işe el atınca böyle bir pehlivan bir pehlivanın belini tutmuş, kuşatmış böyle. O çok güçlü, bu çok inatçı. Bilekleri çıkmış adamın. Hak dostu da diyor ki bir işe el attın mı? Ya o iş olmalı ya o kol kopmalı. Böyle yaklaşmışlar.
Şimdi Hazreti Allah soruyor. Onlar beni gördüler mi? Hel raevni. Hel raevni. Onlar beni gördüler mi? İşte Mevlana'lar, Şems-i Tebriziler, Mevlana Halid Bağdadiler, Yunus Emre'ler, Hacı Bayramlar, Bektaşlar, Hoca Ahmet Yeseviler görmüş gibi. Aslında her an, her yer, her şey Allah'ı bize gösterir de ama Hazreti Allah da böyle kullarının ubudiyetinden, iştiyakından, gayretinden memnun oluyor. Meleklerine diyor ki ne yapıyorlar? Tesbih çekiyorlar. Seni anıyorlar, seni anlatıyorlar. Gördüler mi? Beni gördüler mi? Görmediler Allah'ım. Ya görselerdi. Ya görselerdi bir ilahi parçasından sonra inşallah değerlendireceğiz efendim.